Dünyada her yıl 1,5 milyar ton gıda çöpe atılıyor. Türkiye, dünyada kişi başına en çok gıda atığı oluşturan ülkelerin başında geliyor. Oluşan gıda atıklarının birçoğu yeme içme noktalarında oluşuyor. Sürdürülebilirlik adına restoranlar için birçok başlıkta çalışmalar hazırlayan Sorumlu Restoran Hareketi, gıda atıkları için başlattığı projeyle bu konuya dikkat çekiyor. Gıda Atık Döngüsü projesi öncesinde restoran çalışanlarına atıkların kaynağında azaltılması konusunda eğitimler veriliyor. Kaynağında azaltmanın önemli bir adımı olarak restoranlarda en çok atık oluşturan garnitür sunumları misafir tercihine bırakılarak %30 oranında atık azaltılması sağlanıyor. Masada kalan, tüketilmeyen ürünler servis personelinin tavsiyesiyle geri dönüşümlü ambalajlarla paketlenerek yeniden tüketime yönlendiriliyor. Gıda atık döngüsünün en önemli adımı olan geri dönüştürme sürecinde ise öncelikle kalan atıklar mutfak personeli tarafından ayrıştırılarak paketleniyor. Sorumlu Restoran Hareketi'nin sıfır karbon salınımı yapan elektrikli atık toplama aracı düzenli olarak restoranları ziyaret ederek biriken atıkları topluyor. Toplanan atıklar Sorumlu Restoran Hareketi tesisine getirilerek geri dönüşüm süreci başlatılıyor. Toplanan atıklar üretim tesisinde komposta yani gübre ve hayvan mamasına dönüştürülerek paketleniyor. Kompost ve mamalar tüm laboratuvar testlerinden ve analizlerden geçerek değerleri, besleyiciliği ve son kullanma tarihi belirtilerek geri dönüşümlü ambalajlara paketlenerek dağıtıma hazır hale getiriliyor. Kompost ve gübreler, Sorumlu Restoran Hareketi'ne katılan tüm restoranlarda misafirlere ücretsiz olarak sunuluyor. Ayrıca mamalar barınaklara ulaştırılarak küçük dostlarımızın sağlıklı ve besleyici şekilde beslenmesine katkıda bulunuyor. Sorumlu Restoran Hareketi'ne katılarak sürdürülebilirlik adımlarında bize destek olan tüm paydaşlarımıza teşekkür ederiz.